yirmi dört K Y K burs ve kredi sonuçları ne zaman açıklanacak? dört bin T L hesaplara ne zaman yatacak? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. K Y K burs ve kredi başvuru sonuçları ne zaman açıklanacak soruları geliyor sizlerden. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan bütün yurt ve burs haberleri bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Son iki yıla baktığımızda geçen sene on dokuz Ekim'de başvurular bitmiş, on dört Kasım'da sonuçlar açıklanmış. iki bin yirmi ikiye baktığımızda da on yedi Kasım'da başvurular bitmiş, on altı Aralık'ta sonuçlar açıklanmış. Bu yılda bildiğiniz gibi başvurular on üç Ekim'de sona erdi değerli arkadaşlar. Burs başvuru değerlendirme süreci arkadaşlar on iki farklı devlet kurumundan alınan bilgiler öğrencinin burs başvurusu esnasında verdiği bilgiler ile karşılaştırılıyor ve burs verilirken öğrencinin ve ailesinin ekonomik durumu belirleyici oluyor. Bu yıl sonuçların en geç Kasım ayının ilk haftasına kadar açıklanmasını bekliyoruz. Geçen yıl ödemeler ne zaman yapılmış? yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Kasım tarihlerinde ödemeler hesaplara yatmış. T C kimlik numarasının son hanesine göre bu yılda çok büyük ihtimalle yine Kasım ayının sonuna doğru dört bin lira, yani Ekim-Kasım ayına ait olan iki aylık ödeme dört bin lira hesaplarınıza geçecektir. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.